Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, airdrop'umuz Stepn projesini biliyorsunuz. Stepn yürüyerek para kazandınız, token kazandınız bir proje. Arkadaşlar, bu projemiz bizlere günlük 10 tokenlik, 10 FAT tokenlik airdrop düzenlemekte. Günlük olarak gelip buradan FAT tokenlerinizi toplayabilirsiniz. Yapmamız gereken birkaç işlem var. Bu işlemlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa ya da bu tarz etkinliklerden anında haberdar olmak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde airdrop'tan nasıl yararlanabilirsiniz onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar, aşağıda vereceğim linkten Stepn'ın airdrop sayfasına ulaşıyorsunuz. Ulaştıktan sonra buraya mail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben de hızlı bir şekilde yazayım. Evet arkadaşlar, mailimizi yazdıktan sonra buradan alttaki butona basıyoruz ve mailimize bir doğrulama kodu yolluyor arkadaşlar. Bu kodu hep birlikte buraya yazacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mailiniz doğrulama maili spam klasörüne gelmiştir. Buradan kodunuzu kopyalayıp gelip buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar ve devam ediyorsunuz. Gördüğünüz üzere hesabınız otomatik bir şekilde açılmış oldu ve günlük buradan 10 FAT tokenlik airdrop ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca her referansınıza da 3 FAT tokenden kazanabilirsiniz. Referans linkinizi de bu butona basarak kodunuzu öğrenebilirsiniz arkadaşlar ya da linkinizi alabilirsiniz. Airdrop'umuz bu kadar da detaylar geldikçe FAT tokenle ilgili duyurusunu biz Telegram kanalımıza yapacağız arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.